Bence tüm çalışanlar olarak bir samimiyet buhranı yaşıyoruz. Fakat eğri oturalım doğru konuşalım, hiç de samimi değiliz. Esasında tanımı baştan doğru yapmak lazım. Samimiyetle içtenliği birbirine karıştırmadan işe başlayabiliriz. Sözlükte aynı anlama gelse bile kullanılan anlamıyla diyorum, samimiyet ve içtenlik birbirinden farklı şeyler esasında. Kırılganlıklarınızı ortaya koyun veya benzeri. Bu söylemi birçok Amerikan menşeli kitapta çevresinde görmüşsünüzdür. Bizlerin yaptığı konuşmalarda da ben de dahil olmak üzere duymuşsunuzdur. O zaman tabii duyduk en profesyonellerde, hemen uygulamaya koyalım. Pazartesi günkü toplantıya ne kadar zor bir hayat geçirdiğimi, eşim veya partnerimle yaşadığım güncel bir örneği ekibime en ince detayına kadar anlatarak başlayalım işe. Burada bir durun. Tekrar söylüyorum, eğri oturalım, doğru konuşalım. Bunu yapmanın size zerre kadar faydası olmadığı gibi zaten zor durum olan pazartesi sendromunu pazartesi krizine dönüştürüyorsunuz. Bir de üstüne samimiyetsiz algılanıyorsunuz. Biliyor muydunuz bunu? Ama bakın şu olur. Arkadaşlar selam. Toplantıya başlamadan önce herkesin sesini duymak, ruhsal durumlarınızı anlamak ve eğer varsa yardımcı olabileceğimiz neler var bunları öğrenmek istiyorum diye toplantıya başlayabilirsiniz. Devam edin. Gelin bir check-in yapalım. Örnek vermesi açısından ben başlayayım. Ailemle zor bir hafta sonu geçirdim. Bu beni oldukça yordu arkadaşlar maalesef. Dolayısıyla bugüne biraz karamsar başladım. Eğer toplantıda normalden fazla itiraz edersem beni uyarmanız yeterli. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Ah işte kestik, buyurun. İşte size tek bir örnekle samimiyetsizlikten içtenliğe doğru giden liderin yolculuğu. Bu konuşmamda sizlere içten liderlerin 5 temel özelliğinden bahsedeceğim. Nedir bunlar? 1. İçten liderler önce dıştan içe bakarlar. Yani insanlar ne yapıyor, nasıl tepki veriyorlar, önce bunu gözlemlerler. Sonra içten dışa bakarlar. Bu ikincisi. Yani ben nasıl değişebilirim, ben nasıl adapte olabilirim? Üçüncüsü, liderlik etmeyi seçerler. Bir başka deyişle, oh benim ünvanım liderlik filan falan diye düşünmezler. Her durumda liderlik etmeyi seçerler. Dördüncüsü, cevaplarla yönetmek yerine sorularla liderlik ederler. Yani her şeyi ben biliyorum değil, sen acaba bununla ilgili farklı bir şey düşündün mü diye sorarlar. Ve beşincisi, tohumlara önem verdiği kadar yetişecekleri toprağı da güçlendirirler. Yani sadece beceri veya en iyi insanı almak gibi noktalara odaklanmazlar. Aynı zamanda ortamı da yeşillendirirler. Bu programın sonunda daha etkin bir lider olmayı siz seçebileceksiniz. Bu seçiminizi yaparken de size faydalı olabilecek çeşitli araçları, çeşitli metodolojileri yine her zamanki gibi hem eğlenceli hem de güncel örneklerle sizlerle beraber paylaşacağım. Sizler de eğer samimiyet buhranından kavrulmuş hissediyorsanız, içten lider olmayı seçiyorsanız o zaman bizim programa gelmeyi de seçiniz efendim. Bekleriz.